Günaydın. Okuldayız.
Selam.
Saat kaç?
11.47.
11.47. Şimdi öğün yapıyoruz. Bu şekilde ya bir kangal öğünü gibi birazcık.
Köpek maması.
Ama işlevsel. Çok doyurucu ve çok lezzetli.
Sen onu
Sincanlı. <laughs> 4.
Zartas bizimle.
Hayır hayır, kimse yok, kimse yok abi. Okuldayız.
Bu arada Asiye Özdemir bir şimdi
Göğüs... Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şu an değil, şu an değil, şu an. Bench günü. Bugün bench yapacağız. Bu adamla birlikte. Bu adamla birlikte.
Chest day.
Bench yapacağız bakalım. Salonun önünde zaten görüşürüz. El az buz düzeldi. Bakalım. Her şey oturacak. Dün bir omuz yaptım. Kardiyo yaptım ondan sonra. Bugün çok da yorgun değilim. Bakalım öğünleri yerim ondan sonra bir... Şu an bir şey söylemek için çok erken. Peace out.
Sana.
Böyle boyutu aynı.
Benzerlik.
Oğlum gırlıyor bir de.
Benzerlik öldürdü beni ya.
Dur devireceğim onu buraya.
Oğlum bu nasıl bir ses? Dur şunu bağlayalım da. Beyler bir saniye mikrofonu bağlayıp geliyorum.
Kanka gel oturacağız ya.
Gelmiyorum daha doğrusu. Ben buradayım da mikrofonu bağlayacağım. Dur. Sakın. Birer ölçek. Protein Ocean gönderirse eğer Batman'lisini hiç fena olmaz. Sinirlendi lan.
Sinirlendin mi?
Oğlum.
Aha tırnak bak.
Bana da yaptı aynısını. Aynı kedi mi bu?
He. Neyse tırnaklar uzamış.
Şimdi silika jel içeceğiz ilk önce. Deyip ısırıyormuşum silika jeli.
Isırsan tadı güzel.
Rezil. Şimdi biraz günden bahsedelim. Ne yedim? Bulgurlu, etli, tavuklu bir öğünüm vardı. Onu bitirdim. Makarnalı öğün yedim birazcık. Ama oğlum bu ne? Kuyruk çarptı. Heh. Ama makarnalı öğünün hepsini bitirmedim. Çünkü bugün öğünlere geç başladık. Beden vardı, birazcık top attık. Kardiyomsu.
Bayıldı mı lan?
Öldü lan. Git. Beden vardı, birazcık top oynadık. Onun üstüne ne yaptık? Derslere girdik. Ondan sonra derslerden çıktık. Bir ölçek gainer, bir ölçek whey attık. 50-50 protein. 100 civarında karp aldık değil mi abi?
Aynen öyle. 100 civarı değil de 75-80 civarı. Yani şeyden sadece gainer'dan.
Yeter oğlum, ne olacak? Bu hala devam bu arada beyler. Şimdi pire atacağız. Bakalım pire atmasak bir tık gelene kadar mide bulandı metroda falan. Ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bakalım. Aşırı heyecanlandım. Motive oldum. Ama biz bu işi motivasyonla yapmıyoruz değil mi Tuna? Deyip saçma salak triplere giriyormuşum.
Yoel Romero'ymuş kanka o adam.
Kim? Ha.
Kalk.
Tamam. O şekilde. Şimdi pire atacağız. ASMR.
Bir tane tatlı pire çıkartın Allah aşkına ya.
Harbi ya. Beyler. Beyler değil. Sayın Protein Ocean. Abi bir tane tatlı pire istiyoruz ya.
Hayır niye?
Suyla mı içeceksin sen?
He. Hayır o nasıl dökmem.
Niye?
Ver bakayım ne kadar.
Bir ölçek var. Bence suyla içebilirsin. Kan hızlı karışması açısından.
O zaman vodka koyayım içine yani.
Hayır.
Ama daha hızlı karışır kanım.
Kanka kan sulanır mı?
Kanka <laughs> kan sulanırsa ölürsün.
Neyse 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 neyse. Aramızdaki bir espriydi, saçma. Tamam. Şu an bunlara girip uzatmayacağım. Dünkü kardiyolar sebebiyle.
Çektin mi onu?
Hayır. Dünkü kardiyolar sebebiyle sindirim indirim her şey.
Yazıklar olsun.
Aklım açıldı direkt. Okulda daha iyi performans gösteriyorum. O şekil. Piremizi atalım. Tuna Ateş'ten yeni bir donate geldi. Artık zannediyorum ki beni önemsediği için zehirlenmeyeyim.
4 ay falan bunun olman lazım.
Zehirlenmeyeyim tabii ki öyle. Zehirlenmeyeyim diye böyle bir adım attı. Bir de 1,5'luk bu.
Ne kadar kötü kokuyor lan bu.
Öyle olmaması lazım. Garip bir şey olabilir.
Kokla bakayım, normal mi sanırım? <laughs>
Birazcık ekşimtırak kokuyor.
Bozulmuş sanırım.
Olabilir. Atıyorum şimdi pireyi. Pire atmadan önce böyle bir içim bir oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Atacağız. İdmana gireceğiz. Oo, bu ne?
Deri.
Kaan Güleç'e meydan okuyorum hadi. Haydi bakalım. Şimdi yorumlara ne yazacak biliyor musun? Peace out. Al işte. Bismillahirrahmanirrahim.
Mükemmel. İdmana gireceğiz. Bugün yüzde
7.
o minimum 6 çıkması lazım.
7 7.
Minimum 6 dedim.
7.
Abartma oğlum.
Çıkar ama. Çıkması lazım. Hakkını ver lan.
Kusmazsak eğer <laughs> 6-7 çıkacak.
Harbi.
Peace out. Beyler geldik, şimdi 100 yapacağız. 70 ile ısındık bir set. 80 ile ısındık. Set tekrar çok elzem değil. 2 set ısındık. Yeterli olduğu yerde duruyoruz. Yeterli olduğu yerde duruyoruz. 2 set. Bir 70 ile bir 80 ile ısındık. Şimdi güzel ısındığımıza kanaat getirerekten 100 ile sete gireceğiz. Nabzım yüksek birazcık heyecandan ötürü. Mentolümüzü sürdük bir güzel. Birazcık daha ileri alırsak çok iyi olmuş bu. Işığı ayarladık. Yani geçen haftaki gibi bench'e vuruyor tam. Müziğimizi ayarladık. Her şey dört dörtlük. Bench'i de bugün iyi yaparsak eğer dört dörtlük olacak. Bakalım. Yeteri kadar gücümüz var. Yorgun olmasak yetiyor. Bileklikleri de iyi ayarladık. Başka hiçbir dış etken kalmadı sanırsam. Bir yudum su içeyim, öyle gireyim hemen. İzlediyseniz eğer zaten görmüşsünüz. Geçen hafta 5 çıktı. Bu hafta hedef geçen haftakinden iyi olacak herhangi bir şey. Kendimizi kısıtlamanın manası yok. Ha, geçen haftadan iyi olmasa da kendimizi kesmeyeceğiz. Gene bir dahaki hafta gelip idmanımızı yapacağız. Telefonu bırak be kardeşim ya. Ufaktan vurabilirsin. Birazcık daha ortaya, aynı sertlikte. Sızlat. Çok güzel. Şimdi hakkını verelim. Gel abi. Yardımı gelebilirsin çok az. Son.
Muazzamdı.
Bayağı iyi.
Hakkını verdik ya bence. 4'e kadar dokunmadım bile. 5'te çok az.
5'te 2-3 kilo belki en fazla.
Bence 6'ya kadar full temiz attım.
Hayır.
PR denilebilir. Muhammed Hoca ileyken daha şey atmıştım. Daha kıytırık bir setti. Ama içinden geçtik, hakkını verdik. Buradan sonraki setlere muhtemelen değil, Roman girdi. Görüşürüz. Incline bench.
Kendi köşeme çekilmişim. Zeki insanların önemli bir iş tutamayacakları, tutanlarınsa aptal oldukları gibi kin dolu, hoş bir avuntuyla günlerimi doldurup gidiyorum.
Sahne çok karışık.
Evet efendim. 19. yüzyıl insanı en başta iradesiz olmalıdır. Böyle olmak onun boynunun borcudur.
Biraz geri alsana beni.
İş beceren, iradeli adam aptal, dar kafalıdır.
Saçımı niye çekiyorsun?
İşte benim 40 yıllık yaşamımda vardığım sonuç. 40 yaşındayım artık. Şaka değil. 40 yıllık koca bir ömür. Yaşlılığın ta kendisi. 40'ından fazla yaşamak ayıptır, aşağılıktır, ahlaksızlıktır. Kim yaşar 40'ından fazla?
Gel. Gel.
Hadi, bana açıkça, elinizi vicdanınıza koyarak söyleyin. İsterseniz size ben açıklayayım. Aptallar, namussuzlar yaşarlar 40'ından sonra. Bütün ihtiyarların, o ak saçlı, güzel kokular sürünmüş saygıdeğer ihtiyarların yüzüne karşı söylerim bunu.
Ağırlık.
Hatta çıkar, sokaklarda haykırırım. Buna hakkım var. Çünkü kendim de 60 yaşına kadar yaşayacağım. Üstelik 70'imi, 80'imi bulacağım. Öf. İzin verin. Biraz soluk alayım. Beyler, sizi güldürmek istediğimi sanıyorsunuzdur belki de. İşte bunda da yanıldınız. Ben sizin düşündüğünüz ya da düşünebileceğiniz gibi şakacı bir adam değilim. Ama bütün bu gevezeliklerime sinirlenerek, sinirlendiğinizi epeydir hissediyorum.
Tek kol triceps push down.
Benim ne biçim bir adam olduğumu sormak istiyorsanız yanıt vereyim. Küçük bir memurdum. Yalnız karnımı doyurmak için, yalnız bunun için çalıştım. Geçen yıl uzak akrabalarımdan biri bana 6.000 ruble miras bırakınca hemen istifamı bastım ve oturduğum şu köşeye yerleştim.
Eskiden de burada otururdum ama şimdi iyice yerleştim. Kentin kıyısında kötü mü kötü bir oda burası. Hizmetçim, ahmaklık derecesinde hırçın, yaşlı bir köylü karısı. Ondan pis bir kokunun yayılması da her şeye tuz biber ekiyor. Petersburg ikliminin sağlığıma zararı dokunmaya başladığını, ufacık gelirimle başkentte yaşamamın güç olacağını söylüyorlar. Bu deneyimli, akıllı, evet efendimci öğütçülerden daha iyi bilirim ben ne yapacağımı.
Beyler selamünaleyküm. Çıkarayım. Geldik. Öyle iyi bir idman yaptık ki. Hop. Ses gördün mü? Nasıl kırmızıya vurdu.
Oha.
Öyle iyi bir idman yaptık ki. Bench muazzamdı. Bench iyi olduktan sonra idman zaten ne yaptın oğlum? Deprem mi oldu?
Deprem oldu.
Çok kapan tutun. Bench iyi olduktan sonra idman zaten çok iyi geçiyor. İdmandan sonra da Tunacığımın ısrarı üstüne. Gördünüz zaten. Bir 15 dakika kadar bir kardiyo yaptık. Bunun yanı sıra bench %6 attık. Daha gelir miydi? Kesinlikle gelirdi. Ama
Bence bir tekrarın cepte kaldı orada ya.
iyidir. Bir tekrar cepte bırakmak iyidir. Bir tekrar cepte bırakalım. Genel olarak kalitesiz bir tekrar olacaktı yapsaydık eğer. Ama biz yani 6'yı %98 falan ben yaptım. Muhammed Hoca ile yaptığımda bir 6 yapmıştım. Ama orada da Muhammed Hoca 5'ten son 4, 5, 3, 4, 3 4'ten sonra bayağı almıştı. Ama oranın ağırlıklarıyla buranın ağırlıkları çok değil ki. Çoğu salonun ağırlıkları bir değil. Bizim Sedat'a selam olsun. Sedat'ı çok severim. Sedat'ın salonunda ben idman yaptım kanka. Tamam mı?
Çok mu hafif?
İkimiz de %1 yaptık.
Ha, oha.
O kadar ağır ki ağırlıklar. Gerçek ağırlık onlardı yani.
Kanka çok oynuyor olimpik olmayanlar da ya.
Yani evet.
80 ile 120 arası mı ne işte?
Yani evet. Ama kanka bilmiyorum.
Burası 100 gibi ama gerçekten ya.
Burası ciddi 100 gibi.
100, belki 98 falan böyle.
Omuzum ağrıyor ya biraz. Ufak. Kıyamam.
Ne oldu lan?
Omuzum ağrıyor ya.
Şeyden mi? 20 lira lateralden.
Yok. Bundan ağrımıyor da. Ufak bir ağrısı var. Dün militer yaptım ya. Belki ondandır. O.
Bence omuzda bir şey yanlış yapıyoruz ya.
Ya kanka incline yaptık. Çok çok da ağrımıyor ya şey.
Neck press yaptın mı?
Kas ağrısı. Neck press yapmadım. Militer yaptım oğlum. Militerin üstüne niye neck press yapayım?
Ama arka omuz. Yok arka değil. Üst. Üst arka. Oğlum neck press her yeri çalıştırıyor.
Defol git. Defol git. Kanka şeyden sonra neck press'e gerek yok ki. Militer'de.
1-2 set böyle yağlı ballı güzel olur.
Ben yapmam. O şekil.
İlaçlı mısın?
Evet. 14 yıldır kürdeyim. <laughs> Ergenliğe girmediğim için dışarıdan alıyordum testosteron. <laughs> Şey muhabbeti vardı ya eskiden. Ergenliğe girmedi kas geliştiremez.
Şey çocuk hakkında ne düşünüyorsun? Küçükken YouTube'da her video kas videosuna koyulan 5 yaşında dumbbell curl yapan karın kaslı.
Kanka oğlum steroid değilmiş lan o.
Harbi mi?
Evet.
5 yaşında çocuğa steroid veririm lan.
Babası mamasına whey falan atıyormuş böyle.
Veririm var ya. 5 yaşında çocuğum, oğlan çocuğum 5 yaşındayken
Oğlum o çocuk neydi ama ya, çok kıskanıyordum.
25 miligram <laughs> testoyla
<laughs>
başlarız gibi duruyor.
Gayet okey ya bence.
Araya bir de Bolde, Winstrol bir şeyler sallarsak eğer.
Anavar. Oğlum zaten testo düşemez ki, anavar kullansın.
Geliyor geliyor, yavaştan geliyor. Bakalım. Çok keyifliyim ya. Yani mutluyum.
Harbi güzeldi.
Burada çok, çok muhteşem bir kedi var.
Nerede o?
Kendini sevdirmiyor. Yapacak bir şey yok. Yorulduk bayağı. İdmanın üstüne kardiyo birazcık çıtırıyordu. Ama idman iyi geçtiği için hiçbir sıkıntı değil. Bir gün daha mutlu mesut güzel şekilde kapattık.
Şey görmediler değil mi? O Gainer'la Whey maymunluğunu.
Yok.
Keşke görselerdi ya.
Gerek yok, gerek yok. O çok kötüydü.
<laughs>
Söyleyeceğim bir şey var mı?
İdmana bir tık aç gelin ya.
Iron Athletics'ten Alperen koduyla alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Gerçekten kaliteli şeyler giymek istiyorsanız eğer. Yani benim vücudum Prada zaten deyip çıplak gezmiyorsanız Iron Athletics tercih edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Kefilim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bu videoyu ne zaman izlerseniz hiçbir fikrim yok.
Eve gidip bayılacak mısın?
Eve gidip muhtemelen bayılırım. Ama eve gidip karın ve bilek çalışmak istiyorum.
Ondan önce uyu. Ondan önce uyu.
Daha anabolik mi oluyor?
Aynen. Oğlum melatonin tavan.
Bunu bu geceki yayında Güray Aydın'a soracağım. Bakalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu ekran açılsın da. Heh. Kendinize çok çok iyi bakın. Kaan Güleş'e inat. Peace out. Bir haftalık tatilde güzel bir Bartın vlog gelir. Tuna abim olur mu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Gerekli yerlerden gerekli izinler alınırsa eğer.
Gerekli kişiler aranıyor.
Gerekli kişiler aranacak. Bakalım. Ben kesin atarım gibi geliyor. Bartın vlog.
Oğlum ortam güzeldir.
Ortam manyak iyidir lan. O şekilde kendinize çok çok iyi bakın. Ya Bartın'da telefon, internet hiçbir şey çekmiyor. Kaan abiyle konuşuyoruz dün gece, tamam mı? Diyor ki bak kanka sesi gidiyor, tamam mı? Diyor kanka diyor 5 santim yanda diyor, solda diyor telefon çekmiyor diyor. 5 santim sağda diyor telefon çekiyor. Kafa yedi. Dün bir kombi yapma bir şeylere yaptık. Buradan Alperen Çeliker'le Kaan Güreş'e selamlar. Kendilerini çok severim. Bartın Vlog'da zaten kendilerini yakından tanıma şansı bulursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Video gereksiz uzun olacak. Editleyemiyorum sonra. <laughs> Peace out.